Herkese merhabalar. Bugün harika bir oyunla karşınızdayım. Sene 1951. Sovyetler Birliği Şampiyonası. Beyazlarla oynayan oyuncu Konstantin Klaman zamanında Leningrad şampiyonu olmuş. Siyahlarsa gönüllerin sevgilisi, gönüllerin büyük ustası Raşit Necmettinov. Hadi hemen oyuna geçelim. E4, E5. Necmettinov sıklıkla E4'e E5'te cevap verirdi. Ama beyazların at C3 hamlesi biraz sıra dışı. Beyazlar bu hamleyle Viyana açılışına girmiş oldu. Necmettinov at F6 ile gelişime devam ediyor ve elbette E4 piyonuna da saldırmış oldu. Necmettinov bastırıyor, beyazlar savunuyor. Fil C4 bir gelişim hamlesi. Sonrasında atını çıkacak, rokunu atacak. Ne olabilir ki bu konumda? Sakin bir hamleyle gelişsin diyorsunuz siyahlar. Ama hayır, Necmettinov burada hemen oyunu karıştırmaya kararlı. Hem de 3. hamlede. İşte burada Necmettinov bir feda yapıyor. Bu konumu bilmeyenler şaşıracaktır. Durun, daha oyun yeni başladı. Beyazlar fil C4 çıktıktan sonra siyahların kaç tane gelişmiş taşı var ki? Ne şaha saldırı var ne de siyahların gelişmiş taşı. Necmettinov bunu da yapabilir mi? Evet, yapabilir. Burada yaptığı hamle at alır E4 ile atını vermek. Eğer bu konumu daha önce görmediyseniz size tamamen anlaşılmaz gelecektir. İnsan atını niye verir ki? İşte şu sebepten verir. At alır E4 sonrasında beyazların filine ve atına D5 ile çatal hamlesi var. Peki beyazlar bundan kurtulabilir mi? Yok, kurtulamaz. Fil B5 şah çektiği zaman da C6 var. Hem fil hem at istekte. Burada beyazların yapabileceği ya fil D5 ile taşı geri vermek, en azından kaybettiği piyonu almak veya fil D3 çekip D alır E4, fil alır E4'e razı olmak. Ama her durumda şimdi artık siyahların merkezde piyonu var, beyazların ise yok. Siyahlar çok rahat bir oyun elde eder. Esasen bu tahmin ettiğiniz, bilenler biliyor, çatal numarası olarak bilinir adı üzerinde atı veriyorsunuz ama çatal numarasıyla atı geri alıyorsunuz. Hatta biraz daha bilgilendirelim, işleri karıştıralım. Beyazlar nasılsa çatal yiyecek ya, uyanık davranıyor. Fili feda ediyor. Üstelik şahı da ortaya çıkartıyor. Şah F7'den sonra at alır E4 yapıyor. Roku bozdum diyor. Ama burada endişe etmeyin. D5 gibi bir hamleniz var ve beyazlar atını G3'e çekerse siyahların oldukça rahat bir oyunu vardır. Burada suni rok atacak. Atını çıkacak, filini D6'dan veya C5'ten çıkacak. Kale F8, şah G8 ile siyahlar üstün. Ama yine son bir tuzak göstereyim. Belki beyazlarla yapmak isteyenler olabilir bunu. Burada vezir F3 şah çekişi var.
Şah G8'e gitmeli ve sinir bozucu bir hamle. At G5. Pek çok kişiyi hele hele Yıldırım'da bir dakikalık oyunlarda felç edecek bir hamle. Neden mi? Şimdi dümdüz F7'den mat istiyor. Panik halinde vezir F6 yaparsanız bu sefer de vezir D5 var. Fili vereceksiniz ve taş kaybedeceksiniz. Dolayısıyla da oyunu işte siyahlar çok dikkatli olmalı. Burada tek hamle vezir D7. Zor hamle çünkü filin yolunu tıkıyorsunuz ama tehditleri engellediniz. Sonrası rahat. Neden mi? Diyelim beyazlar D3 yaptı. Hadi geri. At 5 H3'e, at C6 çıktık. C3 şah H7, at E2, fil E7, at G3, kale F8. Oh mis gibiyiz. Siyahların fil çifti var. Merkezde iki piyonu var. Gayet iyi durumda. Şimdi at alır E4 konumuna geri dönelim. Bu arada bu varyant Frankenstein Dracula varyantı olarak biliniyor. Çünkü iki oyuncu da kana susamış bir şekilde birbirine saldıracak. Bakalım Frankenstein mı Dracula mı kazanacak? Evet, at alır E4'e vezir H5 ile beyazlar da kan peşinde. Burada ne istiyor? Vezir F7 mat istiyor, çoban matı istiyor. Peki siyahlar ne yapacak? Ayrıca E5 piyon da alınabilir ama Necmettinov'un cevabı burada atı geri dönmek hem de fili istemek. Olabildiğince saldırgan oynuyor iki tarafta. Hamle fil B3. Fili kaçtı beyazlar. Fil E7 gelişim. At V3. Rokunu atıyor Necmettinov. Oh rahatladım diyor adeta. Ama durum bitmedi. Beyazlar ısrarcı. Mat konusunda ısrarcı. Biraz önce şah ortadaydı. Şimdi şah kanında seni yakalayacağım diyor. H4 sürüyor. Nedir bu H4? Kaleyi mi çıkacak? Hayır. At C6 yapınca şimdi at G5 geliyor ve H7'den mat istiyor. Peki bunu alırsanız ne var? H alır G5'ten sonra bu sefer kalenin önü açıldı. Bu H4 hamlesi de atı desteklemek ve H hattını açabilmek için standart fikirlerden birisi. Bakalım Necmettinov ne yapmış bu durumda? Bu durumda at G5'e H6 geliyor, matı engelliyor. At istekte ama beyazlar durmuyor yine. Adeta Necmettinov Necmettinov'a karşı gibi beyazlar da saldırıya devam ediyor ve at CE4 geliyor. Burada fikir atı almak, ne de olsa bakın F7'yi at, kale ve şah koruyor. Fikir atı almak, 3 ile basıyordu ya, sonra F7'yi almak. Necmettinov'un başı dertte. Burada pasif savunma yaparsak örneğin vezir E8 gelirsek her şeyi tuttuk gibi, her şeyi tuttuk ama bir tek şey hariç, o da mat. Neden mi? Vezir G6 geliyor, açmazdan yararlanıyor. Dümdüz mat istiyor. Şu sıkışıklığa bakın. Yapacak bir şey yok.
Açmazdan dolayı gördünüz değil mi elbet, açmazdan dolayı vezir alınamaz. Eğer fil alır G5 yaparsak at alır G5 tekrar mat istiyor. Aş alır G5, at ortadan kaldırdık aş G5. Ama bu sefer de kale devreye giriyor. Vezir H7 mata çare yok. H4 hamlesinin değerini anladınız mı? Çok güzel taktik imkanlar verir. Geriye dönelim. İşte bu kadar baskı altında Necmettinov. Burada Necmettinov yeter diyor. Al sana at alır E4. Böylece F7'yi bırakmış oldu. Onu da kırıyorum diyor. Kale alır F7. Senin taşların azalsın diyor. Vezir alır F7. Şah 8 at E4'ten sonra artık beyazların atağı kalmadı. Ve top Necmettinov'da. D5 tempo ile geliyor. Ver atı. At G3. Kaçtı atı? At D4. Ver çatalı diyor. Sen bana saldırır mıydın? Şimdi ben sana gösteririm. Daha doğrusu nasıl saldırılır sana gösteririm diyor. Vezir G6 ile piyonu tutuyor. E4 bağlantıyı kesti. Yine at C2 çatal istiyor. Beyazlar şah D1 oynamış. Rok atıp C2'yi verebilirdi ama kıyamamış. Ve şimdi Necmettinov'dan hiç beklemeyeceğiniz bir hamle. Vezir D6. Hadi gel vezirleri değişelim diyor. Gerçekten şaşırtıcı çünkü kalite altta, net kalite altta. Burada eğer vezir alır D6 yaparsa fil D6'dan sonra konum kazanç. Örneğin D3 oynayınca D3'e şimdi fil alır G3 yapacak, F G3'e, fil G4 yapacak, şah D2 E3, şahla alırsa çatalı gördünüz herhalde, bir saptırma hamlesi. Şah C3 gidince at E2 şah tempoyla şah B3'e kale E8 geçer piyonun arkasına geçiyor ve siyahlar kazanç konumda. Şu hale baksanıza, oyunun sonuna geldik ama kale yerinde, fil yerinde, kale yerinde ve bu piyon yoluna devam edip vezire çıkacak. O kadar çaresiz ki birkaç hamle içinde sonuç belli olur. İşte veziri değişmenin fikri bu. Çünkü vezir değişildiğinde de Necmettinov kolayca kazanıyor. Beyazlar bunu görüyor, vezirini kaçıyor. Bakın tempoyu bırakmadı. Kaç hamledir arka arkaya vezir D6 hamlesi de vezir tehdit ediyordu. Vezir F4 geliyor. Tehdidi görebildiniz mi? En güçlü tehdit diyelim fil G4 ile veziri kazanmak. Buna D3 yapmış. O da veziri istemiş. Filin önünü açarak gördünüz herhalde. Fil G4 şah. F3 yapıyor mecburen. Eğer burada şah E1 kaçarsa at C2 şah, şah F1 kaçarsa E3 yine fırtına gibi esecekti. Mat istiyor. Fil E3 alırsa at alır E3 şah, sonra veziri alacak. Görüyorsunuz elbette.
Burada mecburen F3 yapmış. Atı almış Necmettinov. Veziri istiyor. Vezir alır G4. Tabi boştaydı. Şimdi vezir F2. Arka arkaya tehditler, hiç durmadı, nefes aldırmadı rakibe. Ve şimdi vezir alır C2 ve vezir E2 doğrudan mat tehdit etmekte. Burada eğer fil D2 yaparsa E3'ten sonra yine mata çare yok. Beyazlar ne yapmış? Burada F alır E4 yaparak E2 karesini tutmuş. Matı engellemiş. Matı engellemiş ama vezir alır C2, şah E1, fil B4 yine gümbür gümbür geliyor Necmettinov. Şah F1, vezir alır D3, şah G1, at E2 şah, şah H2 bir durduran yok mu? Fil D6, G3, kale F8 oynamış. Burada elbette fil alır G3'ten sonra konum kazanç ama Necmettinov adeta demiş ki elini uzat, terk et, huzur içinde çözülsün bu olay. Yo, beyazlar dinlememiş. Fil H6 sert bir şekilde cevap vermiş. Mat mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Kaleyi devreye soktu ama fil alır G3 yapınca elini uzatmış beyazlar. Çünkü şah G2, kale F2, şah H3, aşarak şah, fil F4 ile vezir G3, vezir G3, mat var. İşte Necmettinov inanılmaz bir saldırı karşısındaydı. Ama karşı saldırıyla oyunu harika biçimde yine bitirdi. Umarım oyunu ve anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz, kanala abone olursanız, bildirim zilini açarsanız sonraki videoları kaçırmamış olursunuz. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınız da çok önemli.